Arkadaşlar şurada güzellik var, güzellik. Bakın arkadaşlar, güzelliğe bakın. Bakın şu güzelliğe. Hello. Hello. Arkadaşlar güzelliğine bakın ya. Kısa kısa böyle videolar çekiyorum. Sanki kedi benim kedim değil, o yüzden böyle çekeyim biraz kalsın bende hatıra olarak. Değil mi Heracık? Hera gel abim. Ben orada çıktım Hera'sı, gel lan.
Amanın. Bir çöp döküldü. RECEP. Al. Teyzem diyor, ne zaman gidiyoruz Ankara'ya diyor.
Aha beraber yemek yiyoruz. Ben kalktım. Biraz sarayla falan yiyorum. Bu da burada. Çörekten biraz verdim, yiyor. Beraber yiyoruz. Senin diğer kedi de diğer senin odanda. Arkadaşlar şurada güzellik var, güzellik. Bakın arkadaşlar, güzelliğe bakın. Bakın şu güzelliğe. Hello. Hello.
Oh. Arkadaşlar şunun güzelliğine bakın ya. Kısa kısa böyle videolar çekiyorum. Sanki kedi benim.
Zaman geriye aksın.
Zaman hancı bulut yolcu, şimdi gitti.